Bakacağım ama bu kavanozu kim sıktı o kadar da açamadım onu içeri abi kolum molumu bloğumu arttım. Al bunu aç bakayım öyle halter spor etmekten kas etmekten olmaya aç bunu bakayım. Aç bunu bakayım gördüğün kaslarını şimdi. Ver bakayım bir canını okuyayım. Oh. Bu kastı ya böyle bir tornavida bir şey yok mu böyle kenarına takayım onu da attırayım onu. Hulmi bir tornavida bir şey götürsene bana. Bıçak da olur, kaşık da olur. Hiçbir şey götürememse kalk kendin al. Ver bana bir kere deneyeyim daha. Bir kere deneyeyim. Bir şans ver bana. Bir şans. Ver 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 ver. Ver bana. Evet hazırlayın kameraları. Şimdi şov var. Seyret anne. Uhu, uhu. Üf, bu ne kötü kokuyor ya. Ha bunun için mi uğraştırdınız beni? Uhu. Ne kadar kuvveti var idi sende güya kas çalışıyorsun he. Gördün kasları ya bu sinekler de yedi bitirdi bizi ya.
Bunlar da nasıl sorulardı ya? Tamam çıkartma toplamayı ederim de bu çarpmalan bölmeyi nasıl edeceğim ben ya? Böyle dersler olur mu ya? 6 artı 5 eşittir 11.
Uşağım ne ediyorsun buraya? Annen nerede?
Hiç televizyon izliyorum baba. Annem içeride içeri. Aha, içeride annem.
Hiç utanmayasın da o uşak abiye içeri televizyon izliyor sen de oturdun ders yapıyorsun oraya. He. Yazıklar olsun kafana. Anca konuşursun. Bir kere çocuğa ders çalıştırmazsın. Bir kere veliler toplantısına gitmiyorsun. Ben gidiyorum veliler toplantısından sonra diyor ki öğretmeni çocuk ders çalışmayı. E ne ediyorum ödevleri ben ediyorum laf işitmemek için. Korbakorun yavrusu çalışmayı içeri oturmuş televizyonun karşısında çalışmayı da. Çalışmayı da.
Ayaklarım da ne kadar ağırdı, İstanbul gez gez bitmedi ya. Kakula içeri Eminönü'nden tişört aldım sana. Git giy gel onu bakayım ben. Güzel de tişört aldım sana. O kadar gezdim zor buldum hani sana. Git giy de gel bakayım.
Ha bu ne ya? Aynı aldım bana paraşüt gibi tişört ya. Rüzgar çıktım ondan uçsam. Ben bunu giymem. Giymem bunu ben. İstemiyorum bunu, giymem bunu. Fuzuli fuzuli konuşma. Seneye de giyeceğiz de. Beğenmediysen çıkar onu. Ben onu giyecek biri bulurum. Çıkar onu. Senin kabahatin yoksa alıyorum tişört. Dünyanın parasını vermişim ha ya. Sen zaten bu uşağını al. Bana hiçbir şey alma. Ege fuzuli fuzuli vidi vidi etme oradan ha. Dolabına elbiseden girilmiyor ya. Konuşma abi İstanbul'a geldik bir haller olsa böyle bir. Şımarma saçlarını maçlarını. Beni cinnetçe tutma beni ha. Ha buradan dönelim dönelim ben sana soracağım bunu.
Alo, ne haber Ege, ne ediyorsun? Hiç aramıyorsun ya bu karı ne etti, eldi mi kaldı mı? Ne edeyim ya, çaylarla uğraşıyorum, böyle bir yağmur yağdı, perişan olduk bildiğin gibi değil. Bu sene hiç çay da vermedi ya, Rabbime kurbanlar vermedi. Yok yok yok, bayram geliyor, gelecek misiniz bu tarafa? O konuyu hiç açma bağ zaten geçen de karşılaştık ondan mezarlığa, böyle utanmadan bir de geliyor bayramlar, böyle gözlerimi bir çaktım ha dedim ha öyle git yana. Git yana, sinir zaten boğmuş beni o biçim.
Orayı ikra etmişim onu ama gördüm mü bir şey oluyor bana ya. Şeker yok, tansiyon yok bana. Hepsi çıkıyor bana. Birden bir şey oluyor bana. Yok yok, bizden uzak dursun ya. Ne evime ne evine ne cenazesi ne cenazemize. Bıraksın bizi. Ben o yer kavgasına bilmiyor musun neler yaşadık. Kalktı dünya indi aşağı. Rezil rüsva etti bizi bu mahallenin içine. Uzak dursun benden uzak. He, Mısırlara da var öyle ya, epey varlar. Eroklar meroklar hep serildi çaylıkların içine. Ya Ay abale kakayım tikleneyim de.
Anne ne dedi doktor?
İçeri girer girmez hemen anladığını ben derdimi demeden. Dedi bana ki çocukların var mı? Var dedim. Dedi herhalde biraz boğaltıyla seni. Yok dedim ha, adama nasıl derim ki her gün ev kakaya iniyor aşağı. Biri çıkar banyodan havliyi atar o yana. Biri girer banyoya atar pantoli bu yana. Yatakları oğurtlamazdı. Yemek yerle tabakları kaldırmazdı. Adam derdimi anladı. Nasıl diyeceksin el alemin adamına ki? Çocuklar boğaltıyor beni. Ne edeyim? Öyle benim içim ya da benim de herhalde kaderim böyledir. Ne edeyim?
Annem haklı. Evin bütün işlerini... Bir dakika. Sen nasıl hasta oluyorsun? Bütün evin işlerini ben yapıyorum da nasıl hasta oluyorsun sen ya? Allah Allah ya. Abim evi otel gibi kullanıyor. Gelip gidiyor, gelip gidiyor. Sen nasıl evleneceksin ya? Kim ey senle yaşayan karının var ya, vay haline. <laughs> La bak sen oradan fuzuli fuzuli konuşma. Çok şımardın bana, çakacağım seni al köşeye illa. Onu istiyorsun ha.
Yavaş çak. Çivi mi çakıyorsun sen? Gömleklerini ütü ederken hep yakarımlar ya.
Alo. Sen şimdi neresi tam olarak? Bir tane şey geçeceksin. Camının kabanını döndün mü? Ha orayı döndün mü? Öyle ileri doğru devam edeceksin. Rampaya vurmadan çay evi var. Oradan alo. Alo.
Ula ne bağırarak konuşuyorsun ya? Kalk diye mahalle ayağa. Telefonu kapat zaten sesin gidiyor ya. Öyle bir bağırıyorsun ki sesin coğa vuruyor, coğa vuruyor.
Alo. La alo. La çekmiyor ki telefon buralara. Alo. Alo. Ah kapandı.
He he salla ne salla salla. Salladım beni zaten düzelecek o sesin gidecek ha. Salla salla titret.
Şöyle dedim bir şey de. Kalk bak bakayım o camdan geldim. Aa, ara hele ara. Yo o diyordu ya. Sen de arama şimdi karıştı atlar hep birbirini. O oradan araya, o buradan, biz onu sen onu. Bayılırsın böyle fuzuli fuzuli konuşma. Her şeye muhalefet olma. Bir bırak beni de bir bırak.
Ula sen ne kötü bir adam oldun, bir şey değil mi? Hemen çakılıyorsun bana. Ben seninle nasıl yıllarca evli kaldım? Böyle bir adam olur mu ya? Aa, bir beyaz araba geliyor sana aşağı. Kalk bak bakayım ulan burada. Kalk kalk kalk. Yok yok yok, şeyin evine döndü. Ha öyle bak baba, o büyükten de yontarama kalk kestane oldun ayrı bir çöpe.
İnsan havaları kaldırı koy. Anam ha bu kutali kim kırdı? Öldüreceğim onları ben, la ilahe illallah. Bir ses geliyor ne du? Kar yağar sine sine yarın elbisesine.
Ey gidi kulbiser gelirsem o içeri var ya çevireceğim seni tersine. Ha bu takta kaşıktan vuracağım sana, takta kaşıktan.
Senin yüzünden yanlış yazdım ya. Annem birazdan geliyor kucak kaşığı başının tepesine.
Gelursa gelsin, ben de seni babama diyeceğim. Öyle halının üstüne baş aşağı ders çalışıyorsun. Beynine kan gidecek işte, dediğimi etmiyorsun. Göreceksin sen, babam gelsin.
Anne, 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 ablam vuruyor bana, ablam vuruyor bana, anne, anne koş.
O yalandan o hareketleri soracağımsa annem olar bir yere komşuluğa gitsin. Ağzıma ne girdi? Annem olar bir yere komşuluğa gitsin, o zaman soracağım onu sana o yerlere yatma. Seni bana bir bıraksın o zaman göreceksin sen. Abi kulaklığı boğazına takacağım, evin içine gezdireceğim seni. Vividiga suratı. Vividiga suratı.
Babam almıştı dondurma. Herkese aldı, herkese birer tane aldı. Ben hakkımı yememiştim, erken yattım akşamdan. Koydum onu, gizlemiştim onu, biliyordum zafer yiyecek onu, koymuştum onu kıymaların arkasına. Akşam yolu bakarım ki, yaya bırakın beni ya. Kıymalar bakayım bak dolabın içinde dondurmam yok oraya.
Oo, pilav. Bu ne kadar susandım he. Sanki dersin tuzlu hamsiyet. Ey, hep de kulaklığım ıslandı. Hep ıslandı, bu daha da çalışmaz. Anam! Oflana bir tane bardak bırakmadı hep indirdiler altına. Bunlar nasıl insandır arkadaş, ben dedim. Anam, ha bu pilavı daha yeni etmiştim. Bu ne zaman bitti ya? Pirana gibi insansınız. Kalkın o yataklardan, öldüreceğim sizi, öldüreceğim. O değil de şimdi Esed'den kalkacak diye gecenin yarısı bağırıyor.
Geçmiş olsun teyze, neyin var? Otur bakalım şöyle bir kontrol edeyim seni. Maşallah, kaç yaşındasın?
Üf, ama hastaneler ne kötü ilaç kokay Ege. Üf. Geçen geçmiş be kızım. Yaş 50, durumum da belli. Kontrol et beni bakalım. Ben de seni edeyim.
Açın kolunuzu, ben bir tansiyonunuzu ölçeyim sizin.
Ölç kızım ölç. Çok kötü halım var. Ama kız çok güzel. Böyle ustum gidiyor, böyle yıkılacak gibi oluyorum. Bazen midem geliyor. Ah cenece. Ha böyle tutayım sağ başım dönüyor benim. Etleri metleri yumuşak böyle güzel kız, güzel olmuş.
Büyüğü 13, küçüğü de 8 yani öyle korkulacak bir tansiyonunuz da yok.
Başım niye dönüyor o zaman he? Sen buralı mısın? Ne kimlerdensin? Evli misin? Nesin? He? Parmağına yüzük de yok sanki he mi?
Kızlar bana oradan bir tane penisilin, görücü uzaklaştırma Finkstron hazırlar mısınız?
Birazdan colu kocan göreceksin sen ondan gizlin işler etme. Aha coluyu sanki duydu beni ya.
Atla atla sana.
La bırak kısa onu da ya. Duymuyorum avların ne dediğini de. La kalk git içeri, toplan git içeri ya. Bağırtma beni, boğazlarım ağrıyor zaten, o tarlaya terliydim. Esti herhalde arkalarıma ya. Oy oy.
Ya bana ne ya, bırak beni ya. Sen de televizyonun sesini aç o zaman.
Aa, senin yüzünden yandım ya.
La kalk ders çalışsana Edun. Geldiğinden beri bir tane kitap yüzü aç. Oy boğazlarım. Geldiğinden beri bir kitap yüzü açtığın yok. Gelmişsin gömülmüşsün o bilgisayarın içine. Onları çıkartanın Allah belası bela okumayacağım kimseye. Sana da hiçbir şey demeyeceğim. Sonra karne geldi mi? Anne babama deme beni de. Dövmesin beni. Pisi gibi kaçıyorsun bunun içine. Hey gidi oğlum hey. Milletin anaları oldu ana da ben ana olamadım. Hemen lafın dinlenmiyor hiç. Acam millet diye bir şey oluyor ba ya Allah Allah ya.
Ben sensiz de çaylığa funduğa gidebilirim.
Oturmanı, oturmanı diyorum sana başım ağrıyor, oturmanı.
Bana ne oturduğum inat değil mi? Ben de senin pet sesini dinlemek zorunda mıyım? <laughs> Ne sana ya? Balonum uçtu, balonum anne.
At bağını da oynayalım da karşılıklı bir sen at bir ben he.
Ama sen de bağ atacaksın, tamam mı? Atayırım. Uuu, şey, uhu.
Uçsun uçsun bakalım konabilecek mi he? Aa, sağ balon gördün mü beni?
Ya patlattı balonumu ya. Öğretmenim vermişti bana, tahtaya kaldırmıştı beni, soruyu bilmiştim ya, patlattı balonumu. Aynısını alacaksın bana, aynısını alacaksın bana.
Ben sana 2 saatten beri diyorum ki oturma ne başım ağrıyor diyorum sana laftan anlamıyorsun ki ağla şimdi yerlere seri seri yalanlar annem gelene kadar ağla. Müziğe devam. Ağla gözüm ağla ağla çalarımsa bağlama o.
Anne.
Kız arkadaşlarım gelecek hava abime de evden gitsin. Başka zaman olsa çıkardı evden durmazdı eve ne oldu şimdi duruyor eve. İçeri çekmek ettim pasta onların kokusunu aldı tabi anladı kız arkadaşlarım gelecek çıkma evden değil mi? Bezdim da ikinizin arasına kalmaktan. Şimdi gidiyorum onun yanına 2 saat çak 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 ağız edecek o taramalı tüfek gibi yok kızını tutuyorsun beni evden kovuyorsun bilmem ne. İçeri odaya duruyoruz geçen de geliyor geçiyor odanın oradan üstünü çıkarmış abi üstü çıplak. Güya bakın bana yani vücut ettim bakın bak kızlar diyor bana ki ha abi manyak mı ne geziyor bu evin içine utanıyorum ya. Allah Allah ya gitsin abi evden gitsin arkadaşlarına top mu oynasın ya. Yeriniz olsam ne ederim biliyor musun? O kadar güzel hava var. Al içeriden kilimi, al ettiğim pastaları, al kızları öyle yukarı doğru vurun çimenleri, edin piknik, ip atlayın. Aa, o babaanneni de al götür de, o karıyı da götür de, ha bu karıyı da götür de pikniğe gidin hep beraber de. Hem gidecek misin sen de Ege?
Giderim ya, ne derim ya.
Hem git onlarla da sen de yalnız bırakma kızları.
Ve bırakmam canım, o çindici uşaklar puştulu bir şey derler <laughs>
<laughs> Biz yerleri pay ederken ben size ne dedim? Aşağıki armuda dokunmayın dedim. Sağ yerini ayrı verdim. Sağ yerini ayrı verdim. Geliyorum bu sene armuda bir tane yok. Ula ben rahmetli babamla o armudu oraya diktim da ben. Bir hafta boyunca sabah akşam oradan aşağı çucumdan su taşıdım ha. Geldim armuda bir tane yok. Abi ben çayımı kırar çeker giderim buradan. Ben senin armuduna niye tutuyorum? Ben ya benim hırtlaklarım kurusa ben onu bir tane alı yemem ondan. Çocuklar geliyor buraya sen bilmiyorsun İstanbul'a duruyorsun. Geliyor çık hele armudun tepesinde ne var ne yok hep silkeliyle aşağı çek gidiyle. Biz niye tutuyoruz senin armudunu ya? Ya bırak beni. Şimdi bu sene çaylara kimse dokunmayacak. Bu sene çayları hep ben kırarım. Ben de anlamam. Anlamam. Lam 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 edimi yok bu işin daha. Anlamam. Anlamam ben kırarım çayları.
Ana Meki bir şey oluyor bak.
Kela bu tansiyonumu çayları alacağım sizden diye. Ben çocuk göndereceğim üniversiteye. Ben ne edeceğim parası? Koşa git sabah bayılıyorum. Su götür bak, su götür bak çabuk çabuk.
İster bayıl, ister ayıl, uzan, toplan beni ilgilendirmez. Günah koymaya beni bu sene çaylıklardan aşağı kimse gitmeyecek. Abdestim var, ben gidiyorum camiye.
Allah'ım sağ emanet ya Rabbi. Sıkı tut, sıkı tut, çek çek çek, bu yana bu yana bu yana, o yana o yana o yana, çek çek, asıl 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 Reşat asıl asıl, bıçağı götür bıçağı götür, kesin kesin, kaka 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 kaka, kaçtı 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 gitti çaylıktan aşağı. Kaç kişi oraya bir sığırı tutamadınız he, ey gidi yazıklar olsun hepinizin kafasına. Ne yiyecek biz şimdi bu kurbana he, ne edecek he, gitti sığıra oradan aşağı. Tüh.
Ben size diyorum ki o yana asılın, siz gene aynı şey, gene geçen bayram ki, gene geçen bayram ki. Sistemimi mahvettiniz. Mahvettiniz. Ha bunun diline beni düşürdünüz ya. Başka bir şey demiyorum size. Gel bak abi arkama kalktı o sığır kaçarken. Boynuz abi arkama geçti, bir şey oldu. Ha bu benim boğazıma nereden geçti? Ya böyle boğazına sarıldım ben onun. Onun boğazına geçti benim boğazıma. Seni, beni günaha koymayın ya. O sığırı gidin bulun, bulmadan gelmeyin onu.
Ne oldu adam? Sistem error mi verdi? Lingi lingi tak bunu boğazına da git şimdi aranı belki gelir sesine. <laughs> Hiç de güleceğim yok idi ya. Başka ne diyorsun ya? Zafer Duda ağlay abisinin peşine geldi ovlu yemeğine de Reşat di ya götür beni okula, geleyim seninle okula. Aa başlayacak bu da 2 sene sonra okula. Kalk uşağım git içeri, git içeri, al kitapları defterleri boya. Duvarları boyama eldiririm seni ha.
Bana ne, ben de gideceğim okula ya. Bana ne, ben de gideceğim. Kıracağım buraya, kıracağım buraya. Abi beni de götür de.
Okula geç kal. Kalk uşağım, uşağım kalk Zafer, Zafer, Zafer işe dönmüyor. Kalk uşağım, uşağım kalk. Anan kurban olsun sana. Kalk uşağım haydi kalk. Kalk uşağım kalk kalk kalk.
Bana ne ya, okula gitmek istemiyorum ya. Hastayım ya, karnım ağrıyor ya. Bana ne ya, bu saatte okula gidiyorum. Üşüyorum ya. Bırak beni, gitmeyeceğim okula ya.
Ula ben kime kalk diyorum. 2 sene önce evi kıraydın ha buraya diydin. Okula gideceğim okula gideceğim. Şimdi kalkmayacak. La kalksana aydın. Dolmuşçu bekliyor seni altına 2 saatten beri kornaya basayım. Babanı çağırıyor. Babandan da saymayasın, kalkmayasın. Kime kalk diyorum beni.
Ula oğlum kalksana aydın o içeri misilin yumurtayı soydumsa. Soğuyor o içeri, kalk da.
Kalk da vakit geçti da bağırtma beni sabah sabah da. Bir sabah da kalk da kendini ye yemeğini git okula da. Bezdim da bezdim senden ya. Kalksana aydın ula.
Yumurtanın kokusunu aldım mı bir şey oluyor bana ya. Midem bulanıyor ya. Karnım çok ağrıyor, karnım karnım. Ben okula gidemem. Gitsem de ders dinleyemem. Oy karnım karnım karnım.
Babana diyeyim de götürsün seni hastaneye de bir iğne etsin sana, belki iyi olursun. Bak o şimdi nasıl kalkacak, bak ona, bak ona.
Ne hastane mi iğne mi, yok yok, ben giderim okula ya, ben okula giderim, ben iğneden korkarım. Bir kere doktor sokmuştu koluma. Ne kadar ağlamıştım, korktum kırılsa kuzum.
Baba, çocuklar Trabzon'a sinemaya gidecek de ben de onlarla gidebilir miyim? Ne işiniz var la bu saatten sonra Trabzon'a sinemaya? Otur dedi aşağı izle, bizi de hep sinemada dedik. Abim de ne kadar tuzlu ettiler ya. Allah Allah. Gidin ha gidin, geç kalmayın ha, erken dönün. Şey ama benim param yok hiç baba ya. Oh, hem yollayacağım seni Trabzon'a hem de para vereceğim sana. Bu nasıl iş diye izin vereceğim sana, para vereceğim sana. E geleyim senden ben de sinemaya o zaman. Oh. Akşama kadar çalış, akşam çocuklara ver. Al abi 20 liraya, gelirken Trabzon'dan Trabzon simiti al da gel bak. Anne, babam izin verdi ama param yok ki, nasıl gideyim? Hoş para vermedi sağda. Ne edeyim oğlum, benim de yok. Ha, bir hafta önce vermiş be abi 20 lira, koydum onu ben de ha buraya. Ana düşürdük parayı, ne yaptık? Yok ha buraya. Ah, vereyim onu sağda git uşağım. Ah ne edeyim ana yüreği al. İçeri babamdan da para almış da anne, benden duymuş olma da. Ey gidi Reşat, soracağım sana ben öyle pisik gibi bakıp da ajitasyon yapmakları. Ha bu eve geleceksin ondan sonra bu eve. Bir iki ses geliyor değil mi? Değerli konuklar, gözlerinden öpülesi çocuklar ve karşımda olan, mutluluğa adım atacak olan gelin ila damat. Bana geldiler, hocam düğünümüz var, sunucumuz olur musun dediler. Seve seve dedim, çayı çaylığı bıraktım. Onların bu mutlu gününde yanında oldum. Sizler gibi, sizlerin huzurunda, sizlerin şahitliğinde inşallah mutluluğa erecekler. Ses geliyor mu? Ali, ses geliyor. Evet, şimdi gelinle damat birazdan gelecek abi, çocukları böyle alalım ayak altından. Pasta peşinden korometruk. Kim dedi? Havvam kazı. Belki bana kalırsın, belki bana kalırsın. Kim dedi? 61 FD 660 arabaya bulunduğu yerden hemen alsın. Arabalar çıkamay. Sıkıntı var. Hoş geldiniz. Arkalar boş. Arkalara doğru. Nasıl da ders çalışıyor harıl harıl. Anneciğim hadi kalk, biraz ara ver. Yemekler soğumadan bir şeyler atıştır, yine devam edersin. Hadi kalk anneciğim benim, hadi kalk. Tamam anne, 5 sorum kaldı. Onları da çözüp geliyorum. Ha onu ya, ha onu ya. Güya ders çalışıyordu. Ettiği hareketlere baktı. Böyle bir hareket var idi. Lan ne ediyorsun oraya e? Lan ne bağırıyorsun ya? Afiyetim kaçtı ya. Sizin yanınıza ders de çalışılmaz zaten. Ders çalışmama bahane ararım. Buraya bırakın beni ya. Ula o nasıl ders çalışmak diye. Utanmay mısın seni? Ömrümüzü yedin bitirdin. Milletin çocukları eve kitapları iyi. Ay Hasan o kitaplara verdiğimiz para aklıma geliyor da kafayı yiyeceğim da kafayı yiyeceğim. Sen o sınavdan iyi bir not alı da bir yere atan ama ben de seni alçaylıktan aşağı atmasam hiçbir şey bilmiyorum. Hiçbir şey. Bana melek demesinle. Bana melek demesinle. Tellendim gene fenalık geliyor bana.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Acil çıkış hakkında bilgi vereyim sizlere. Ben tehlike anında bizlere yardımcı oluyorsunuz. Kolu tutup aşağıya doğru çekip kapıyı açıyorsunuz. Yolcuların çıkmasına yardımcı oluyorsunuz. Teşekkür ederim. İyi uçuşlar.
Uşağım bir şey dersin ne dersin bana, ben o kapıyı açtım ilk kendim atlarım altına, bana fenalık var. Zaten kolum ağrıyor benim ya. E kız sen geç ha buraya da ya, ben edemem orayı ya. Hayırlı akşamlar. Kaptanınız konuşuyor. Ben Reşat Hacı Ahmetoğlu. Trabzon'a uçuş için sıraya girdik. Tahmini 15 dakika sonra havalanacağız. Ben ve ekibim adına herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı uçuşlar. Cabin control. Yes, okay. La bu ne değil la ya? Halına kalkmadım ha bu uçağı. Senin de, ekibinin de, sıraların uzun da. Nereden bindik ama otobüsten gitsen daha iyiydi. Kimdi la bu azamı dolanı kim uç tanıyorsun he?
Ay sen korktun mu da ağlıyorsun? Verin onu bana biraz. Verin verin. Seveyim onu. Sakıncası yok değil mi? Gel bakayım, gel gel gel.
Götürdü. He korktu. Altına sıçtı, koku difüz etti, korktu. Allah'ın kucağına belki susar.